Türkiye'deki pirinç üretiminin %20'sini karşılayan Gönen'de geçen Nisan ayında ekilen çeltikte hasat dönemi başladı. Eylül'ün ilk haftasında başlayan hasat dönemi Ekim ayının son haftasına kadar sürecek. Bu dönem boyunca yaklaşık 84 bin metrekare alanda ekili toplam 56 bin ton çeltik biçer döverler yardımıyla toplanacak. Daha sonra 14 derece sıcaklıkta ve rutubetli bir ortamda kurutulacak olan çeltik fabrikalarda kabuğundan ayrılarak pirinç haline gelecek. Gönen Ziraat Odası Başkanı Necati Öztürk, 2011'in çeltik verimi ve kalitesi açısından iyi bir yıl olduğunu belirterek iyi bir sezon geçirdik. Bu yıl hem verim hem de kalitede gözle görülür bir artış var, çiftçinin yüzü gülecek dedi.
Verim ve kalite açısından iyi bir yıl. Randımanların iyi olduğu bir yıl. Tabii burada çiftçimizin hak ettiği fiyatlara ürünlerini satması ve 2011 yılı ülkemiz çiftçisi açısından çeltik üreten ve diğer tarım ürünlerini sütü, etiyle üreten hayırlı bir yıl olması temennisiyle ben bütün çiftçilerime saygılarımı, selamlarımı iletiyorum.